Yenilgi hep geçicidir. Herkes kendi saygınlığını kendisi kazanır. İyi şeyler mutlaka çabuk biter. Kadere cahil insan pençe gösterir. Meyvelerle yüklü dal, başını yere koy. Meyvesiz ağaca kimse taş atmaz. Bin doğru yapsan da bir yanlışını konuşurlar. Canından el çeken gönlünde ne varsa söyler. Gayesiz yaşayanlar nasipsiz kalırlar. Dost vefalı olunca düşman ne yapabilir? Kötü insan başkasının üzüntüsü ile rahatlayandır. Yeryüzünde hiçbir hüma kuşu kalmasa da kimse baykuşun gölgesine sığınmaz. Allah'tan çekinen günahkar, gösteriş yapan abidden çok daha iyidir. Taç ve taht geçicidir. Geçmişlerin iyiliklerini an ki senin de adını gelecekte ansınlar. Allah'ı tanıyan bir yabancı için ona yabancı olan bin akraba feda. Cihan kimseye kalmaz ey kardeş. Gönlünü yaratana bağla, o kadar. Dostluğa yer bırakacak kadar savaş, savaşa yer bırakacak kadar dost ol. Dünyanın mülküne dayanıp güvenme. O senin gibi nice kimseleri besleyip öldürdü. El alemi ayıplarıyla anan bir kimsenin senden de teşekkürle bahsedeceğini zannetme. Gereken kadar konuş. Başkaları seni susturmadan susmasını bil. Gidişata bakıp üzülme, sabırlı ol. Sabır acıdır, fakat meyvesi tatlıdır. Hangi sofradan doyarsan doy, rızkı veren Allah'tır. Kalp sırrın hapishanesidir. Tutsak serbest kaldığında kaçar ve bir daha zincirine geri dönmez.
Horoz dövüşürken çevikse de tunç pençeli doğana nasıl saldırır? Fareyi tutarken kedi aslandır. Kaplanla savaşınca fareye döner. Kedi aciz kalınca pençesiyle kaplanın gözünü çıkarır. Yılan da başını taşla ezeceğinden korkarak çobanın ayağını sokar. Kimsenin hoşuna gitmese bile sen faydasına inandığın bir sözü söyle. Onu bugün dinlemeyen cahil yarın pişman olacak. Kurdun kafasını halkın koyunlarını paraladıktan sonra değil, önce kesmek gerekir. Murada ermedim diye düşüne düşüne kalbini yakma kardeşim. Çünkü her gecenin gündüzü vardır. Ne söyleyeyim diye düşünmek, niçin söyledim diye düşünmekten hayırlıdır. Sevinmek istiyorsan sevindireceksin. Sevilmek istiyorsan seveceksin. Öfke ve nefrete karşı merhametin zaferinden daha güzel ne olabilir? Temiz can göç yolunu tuttuktan sonra ha taht üzerinde ölmüşsün, ha toprak üstünde. Emrindekileri bağışlamasını bilmeyenler bir gün bu insanların affına muhtaç olurlar. Girerse hasta öküzün biri otlağa, bulaştırır hastalığı bütün köy öküzlerine. 10 derviş bir kilimde uyurken iki padişah bir dünyaya sığmaz. Allah'ın büyüklüğü ve cömertliği mükemmeldir. Çünkü O kusuru görür ve yine de insanı beslemeye devam eder. Yağmurun temiz tabiatında yokken aykırılık, bahçede lale biter, kıraç toprakta diken. Ekmek yerine güneş olsa sofrasında, güneş yüzü görmezdi kimse kıyamete dek cihanda. Olgun bir adamı dost edinmek isterseniz eleştirin. Basit bir adamı dost edinmek isterseniz methedin. En korkulu anlarında bile ümidini kırma. Unutma ki iyiliklerin en lezzetlisi en sert kemikte bulunur.
Ne etrafınızı kıracak kadar sert, ne de karşınızdakilere cesaret verecek kadar yumuşak olunuz. Zaruret vaktinde kaçma imkanı kalmayınca el keskin kılıcın ağzına yapışır. İnsan olmak isteyen kişi önce nefsinin köpeğini susturur. İnsan ruhunu iki şey karartır. Susulacak yerde konuşmak ve konuşulacak yerde susmak. Kadın namuslu hem de güzelse kocası onun yüzüne baktıkça kendini cennette bilsin. İyi huylu, güzel kadın bir arkadaştır, bir devlettir. Allah'tan korkan ve söz dinleyen güzel kadın yoksul bir adamı padişah eder. Nice ünlü kişileri yer altına gömdüler de varlıklarından yeryüzünde iz kalmadı. Toprak kendisine teslim ettikleri o kocamış leşi öyle bir yedi ki sonunda kemiği bile kalmadı.